Merhabalar, ben Burak Köroğlu, ziraat mühendisiyim. ECOBOR Teknik Müdür Yardımcısıyım. Bugün burada Tarık Bey'le beraberiz. Onun tarlasındayız. Tarık Bey, sizi bir tanıyalım.
Ben TEKİRDAĞ, Şarköy'den Tarık Karayer. Burada zeytinim ve cevizliklerim var. Bu ürünü bu ceviz ağaçlarında ve zeytin ağaçlarında kullanıyorum. Diğer çeşitli ürünlerim de var. Onlarda da kullanıyorum ediyorum.
Ne kadar süredir kullanıyorsunuz? Ne gibi farklar oldu?
Geçen sene ben başladım bunu kullanmaya. Yani geçen sene kullandım ettim. Geç kalmıştım geçen sene ama ağaçlarım topladı etti. Kanserliydi ağaçlarım. Kanserlileri temizledik ettik. Azaldı. Komple azaldı. Kanserli ağacım kalmadı. Bu sene de gördüğünüz gibi bu tane tutumları falan çok güzel. Verim bayağı bir yüksek. Yüksek olacağına inanıyorum bu sene. Çünkü ağaçlarım çok güzel. Bu ilaçtan çok memnun kaldım ben. Yani diğer ağaçlarıma da kullanıyorum ediyorum.
Hangi ürünlerde kullanıyorsunuz başka?
Cevizimde kullanıyorum. Ceviz ağaçlarında. Yeni ceviz ektim 160 tane fidanlarında. Onlarda kullanıyorum. Yani sürgünleri falan güzel başladı etti vermeye. Ondan sonra buğdayımda, ayçiçeğimde, arpamda, çayırda, çayır var. Ayrıca hayvanlarım var benim. Çayır otu biçiyorum orada. Çayır otunu attım ettim. Çayır gürleşti etti. Yani verimim yani daha arttı etti. O yüzden yani çok memnunum yani ben bu ilacı kullandığımdan.
Peki, teşekkürler Tarık Bey.
Rica ederim.